Kaskım da kafamdaydı. Kaskım kafamda olduğu halde kaskım olmadığı için bana ceza yazıldı. Ben de bu cezayı itiraz ettim. Kameralara, mobeselere bakıldı. Kafamda kask olduğu belirlendi. Mahkeme cezayı sildi. Ee, yakınlarım bölge trafiğin karşısında trafik kazası yaptı. O sırada aceleyle e, kaza yerine gittim. Aceleyle giderken kafamda kask yoktu. O sırada kasktan bana ceza yazdı. O sırada e, polis memuruyla e, bir araya telefonlarımızı verdik, aldık. İkinci el işi yaptığıma dair ben dedim sana bir vestiyer bulursam sana söylerim dedim. Geri e, o e, e, kazadan sonra dedi beni aradı. Nasıl ettin vestiyeri ben de bulamadım deyince sen bana yardımcı ol, ben de sana yardımcı olurum dedi. Ben dedim sen ne diyorsun dedim. Geldi de dedi ki bana ben seni dedi ceza manyağı yaparım dedi. Ondan sonra da e, bu ceza geldi sekizinci ay yirmi ikisinde. O polisten de şikayetçi oldum. E, şika- şikayetçi oldum. E, cezamı da e, itiraz ettim. Cezam silinmiştir.